bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Ee, İstanbul'da e, büyüdüm. Mesleğim tekstil. Ee, yaklaşık kırk beş yıllık bir tekstil hayatım vardı. Ta ki bu iki bin yediye kadar, iki bin yedide bir kaza geçirdim. Bir apartmanın hava boşluğuna düştüm. Vücudumda kırıklar vardı. Çok ciddi bir operasyon geçirdim. O günden sonra hayatımda bir değişiklik oldu. Çünkü şunu görmüş olduk. Maalesef bu yaşadığımız dünyada dostlukların, sadakatin, sevginin bir yere kadar nerede bittiğini gördüm. Bu benim içimde tabii ki bitmeyen bir özlem. Hayvanlara karşı olan sevgim. sekiz dokuz yaşındayken bile e, komşunun, işte Ahmet Efendi'nin, Ayşe ablamın e, kedilerini, köpeklerini çalırdım. Onları sahiplenirdim, onlara bakardık. Böyle bir çocukluğumuz vardı. E, bulunduğum kesimde e, sürekli bu e, ormana köpekler atılıyordu. Cins olsun, sokak köpekleri olsun, diğer hemcinsleri tarafından parçalanıyordu. Bunu birdenbire e, merak ettim ya, bu ne oluyor yani, bu nasıl bir dünyadır? E, hiç insanların olmadığı yerlere kediler, köpekler getirip atılıyor, orada ölüme terk ediliyor. Bu çocukları e, bugünün teknolojisinde, bugünün dünyasında bu kadar ilgisiz, bu kadar e, göz ardı edildiğini gördüm. Burada gönül dostlarımızın sayesinde e, tanıldım tabii ki. E, gönül dostlarımızın sayesinde, onların destekleriyle e, bu kutsal yola devam etmeye başladım. Gerçekten e, bunu çok üzülerek söyleyeyim. Ormanlarda, yollarda bakıma muhtaç, açlıktan birbirini yiyen e, bu çocukları gördüm ben. İnsanın içi parçalanıyordu, biliyor musunuz? Açlıktan birbirini yiyenleri gördüm. Bunun üzeri e, böyle bir gereksinim daha duydum. İstanbul'da işte Türkiye'nin ya da her bir yerinden lokantaları dolaşarak yemekleri toplamaya başladım. E, Can dostlarımızın e, sağlamış olduğu e, imkanlar doğrultusunda başladım. E, Oradan topladığım yemekleri ormanlara, yardıma muhtaç olan hayvanın severlere dağıtmaya başladım. Otobanlarda, yollarda işte araba çarpmış, şiddet görmüş, tecavüz mağduru olsun, üzülerek söyleyeyim, şiddet görmüş, sopayla dövülmüş, bıçaklanmış, kurşunlanmış çocukları da tedavi ettirmeye çalıştım. Can dostlarımızın sayesinde, destekleri sayesinde. Bunlarda bir birikim oluştu. Yaklaşık bugüne kadar kutsal görevimde üç yüze yakın bir can elimden geçti. Bunlar üç yüze yakın dediğim hasar görmüş olanlar. Dışarıdaki baktıklarımız falan değil. Bunların yüzde kırkını sahiplendirdim. Geri kalanları da çocuklarımızın e, Ya değişik bir şekilde hayatlarını kaybettiler üzülerek ya da gerisi de şu anda gördüğünüz gibi etrafımdalar. Yaklaşık doksana yakın şu anda çocuğum var. Bünyemde baktığım. Bunlar yardıma muhtaç, psikolojisi bozulmuş çocuklar. Elimden geldiği kadar onları yaşama döndürmeye çalışıyorum sevgimize. Gördüğünüz gibi bakın bu çocuklar işte neden bunlar böyle duruyorlar? Çünkü bunlar sevgi gördükleri için yanımızda duruyorlar arkadaşlar. Sevgi gördükleri için. Pitbull diyorlar, insan parçalıyor, şu parçalıyor, bu parçalıyor. Buyurun. İşte sokak köpeği diyorlar, buyurun. İşte cins köpek diyorlar, buyurun. Demek ki bunlar sevgiyle bir arada kalabiliyorlar. Ne oldu yani? Ne değişti de işte bunları yok etmeye, işte bunları e, hiç anlamsız e, kafeslerin içine koymaya e, kalkıyoruz da bunların neslini yok etmeye çalışıyoruz. Zaten yaşayacakları bir yer kalmadı bu çocukların. Maalesef e, duyuyorsunuz. Dört bacağı kesilen köpek. İşte kedi falan kişinin tarafından tacize uğramış. İşte falan kişi e, şişlemiş. Ya nasıl oluyor da nasıl bir duyguya sahipsiniz ki? Madem ki e, bu insanların psikolojisi bozuktur, işte ondan yaptı. O zaman akıl hastalarına gitsin bu insanlar, tedavi görsünler, değil mi? Yani sen kalkıyorsun bu zavallı çocuğu işte şiddet uyguluyorsun, asıyorsun, kesiyorsun, kulağını kesiyorsun, şi, te, şiddet uyguluyorsun. E, bir papağanı bile öldürecek kadar vahşileştik biz yani, düşünebiliyor musun? Neymiş? Psikolojisi bozuk. E kardeşim psikolojisi bozuksa akıl hastanesine tedavi olsun bunlar. Yazık değil mi? Günah değil mi bunlara yani? Hayatımı bu kutsal yolda Allah'ın izniyle son nefesime kadar e, bu çocuklar için harcayacağım. İdealim doğal yaşam, bu çocukların özgürce yaşayabileceği güzel bir ortam, öyle bir imkana sahip olursam bu çocuklar için, gençlerimiz için güzel bir doğal yaşam yapmaktır idealim. Gençlerimizden e, ricam, anne babalarından çocuklarını e, barınaklara götürsünler, hayvan sevgisini aşılasınlar. Yani beslemese, evlerinde barındırmasalar bile hiç olmazsa o, o, o barınakları ziyaret edip e, çocuklarını götürüp bunları, bu çocuklarımızın yaşamlarını orada görsünler. Bu çocukları onları tanısınlar, hayvan sevgisini aşılasınlar. Bu bizim insanlık görevimizdir. Onların bizim sevgimize ihtiyacı olduğu kadar bizim de onların sevgisine ihtiyacımız var. Bu güzel çocuklarımız tabii ki insanlar olduğu gibi biz nasıl ki havasız, susuz, ekmeksiz, yemeksiz yaşayamayız. Bunların da ekmeğe, suya ihtiyacı var. Kapımızın önüne bir kap su, bir mama, e, kap mama koyarsaksa e, insanlık olarak e, görevimizi de hiç olmazsa bu canlılara e, yapmış oluruz.
Dünyada her şey sevgiye dayanıklı oluyor. Her şey sevgidir. Her şeyin, her başarının arkasında sevgi gider. Gördüğünüz gibi bu çocukları sevelim arkadaşlar.